Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu videoyu karanlık ekran sorunu çözdüğüm OBS'ten çekiyorum. Bilgisayarımda yaklaşık 3 aydır OBS yüklü ancak bir türlü karanlık ekran sorunu çözemediğim için kullanamıyordum. Gördüğünüz gibi burada Bandicam var. Bu da bir ekran videosu alma programı. İşte OBS'in karanlık ekran, siyah ekran sorunu çözemediğim için bir süre bunu kullanmıştım ama o da yeterli bir program değil. Şimdi size bu sorunu nasıl çözdüğümü göstereceğim ve anlatacağım. YouTube'da izlemediğim video kalmadı ancak bu sorunu çözememiştim. Şimdi bu sorunu çözdüm ve size bu sorunu nasıl çözdüğümü anlatacağım. Aslında sorunu çözmek çok basit. Diğer YouTube'da izlediğiniz videolar aslında yanlış videolar değil ancak eksik arkadaşlar. O YouTube'da izlediğiniz videolarda yapılanlar aynen yapacaksınız. Sadece en sonunda benim söylediğim şeyi ekleyeceksiniz ve artık sorun ortadan kalkmış olacak. Yani diğerleri yapıyorlar ama eksik yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi ilk başta size diğerlerinin yaptıklarını yapacağım ve sonunda benim yaptığımı ekleyeceğim. Artık OBS'de karanlık ekran sorunu olmayacak. Öncelikle bu video izlemişsiniz zaten bunu. Şöyle şuraya girdiğinizde grafik ayarları yazacaksınız. Grafik ayarları bunu biliyorsunuzdur. Çünkü bunu da tamamlamanız gerekiyor. Grafik ayarlarına girdikten sonra arkadaşlar şöyle açılsın. Grafik ayarlarına girdikten sonra OBS'inizin burada gözükmesi gerekiyor. Eğer OBS'iniz burada gözükmüyorsa şöyle göz at diyeceksiniz. İzlemişsiniz zaten ama ben hani bilin diye tekrar bu kısmı gösteriyorum. Yerel disk C'ye girdikten sonra Program Files'a giriyorsunuz. Program Files'ta OBS Studio'yu buluyorsunuz. OBS Studio'yu bulduktan sonra girdikten sonra üstte bin yazıyor. Bin'e giriyorsunuz ve burada görüyorsunuz. Eğer cihazında 34, 32 bitse 32 yazar, 64 bitse 62 yazar, 64 yazar. 64 bitin içine girdikten sonra şurada OBS 64'ü görüyorsunuz. Buna tıklayıp ekle dedikten sonra OBS'iniz artık buraya gelecek. Buraya geldikten sonra bir kere tıklayın. Burada seçenekler bölümüne tıkladıktan sonra güç tasarrufunu işaretleyin ve kaydedin. Bu kısım doğru. Bu kısımda bir sıkıntı yok. Bu kısmı hallettikten sonra ikinci aşamaya geçiyoruz. Bunu da izlemişsinizdir. Şurada sol üst köşede dosya kısmı var. Gördüğünüz gibi F yazıyor. Oraya giriyorsunuz. Ayarlar S yazıyor. Ayarlar S'ye tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada gelişmiş ayarlara geliyorsunuz. Burada işlemci OpenGL yazması gerekiyor. Bu yazıyorsa yine bir sıkıntı yok demektir. Bunu eğer başka bir şeyle değiştirip OpenGL yapacaksınız. Bu da iyiyse, bu da doğruysa OpenGL yazıyorsa sıkıntı yok. Şimdi son aşamaya geliyoruz arkadaşlar. Son aşamada aynen şu şekilde arkadaşlar. Ekran yakalama yazıyor ya kaynaklar kısmında. Bu ekran yakalamanın üzerine geliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi.
Hemen sağ tık yapıyorsunuz. Sağ tık yaptıktan sonra da şurada dönüştür yazıyor. Diğer YouTube videosunda izlemişsinizdir belki. Dönüştürde gelip diyor ki ekranı genişlete bastıktan sonra sorunuz giderilecek diyor. Siz bu genişlete basıyorsunuz ancak sorunuz yine giderilmiyor. Neden giderilmiyor? Çünkü öncelikle yapmanız gereken şu. Dönüştürmeyi sıfırla yazan seçenek var gördüğünüz gibi. Dönüştürmeyi sıfırlaya bir kez basacaksınız. Sıfırladıktan sonra boş yere tıklayıp kapatacaksınız. Ondan sonra tekrar aynı işlemi yapmak için dönüştüre geleceksiniz. Bu kez ekranı genişlet diyeceksiniz ve sorunuz tamamen çözülmüş olacak arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Söylediğim gibi ben bu sorunu bu şekilde çözdüm. Karanlık ekran sorununu giderdim. Siz de çözebilirsiniz. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. Başarılar diliyorum hepinize. Abone olursanız sevinirim. İyi günler.